Hocam, ben bu filmi bir senedir biliyorum. Bu hayat kadını rolü de bana teklif edilsin diye ben yani neredeyse bir hayat kadınlığı yapmadığım kaldı yani. Ki isterseniz onu da yaparım. <laughs> Şu an coşkumun esiriyim. Yani beynim devreden çıktı. <laughs>
Açılay, hiçbir aktris hocanın içine sinmedi. Ben de seni söyledim.
İşin doğrusu bu rol için ben sizi biraz genç buluyordum.
Yok. Aa, ben yaşlıyım. Gerçekten. Oo, <laughs> benim, ay yani ay popomu görseniz buruştu sarkıyor yani. <laughs> Seçmeler ne zaman? Bu pavyon kadını rolüne bürünebilmek için kaç haftam var?
<laughs> E işte o biraz.
Yarın akşama bir deneme yapalım.
Yarın akşama. Şimdi hocam biraz marjinal bir karakter olduğu için hani o çevreden bir tanıdığım olsa örnek için. Zerrin.
Oo, ben sana dünyanın en eski mesleğini 48 saatte nasıl öğreteyim bebeğim? Yüzyılların bilgi birikimi söz konusu.
Zerrin beyin cerrahı mısın ki? Senin yaptığın meslekle hava atmak ne Allah'ın aşkına ya?
İyi, o zaman git beyin cerrahından yardım iste. Ki yıllar önce istemen gerekirdi zaten. Hadi acil şifalar.
Hayır, hayır Zerrin, Zerrin gitme. Lütfen. 48 saatim var. Hiç olmazsa ortamı göster. Mesleğin argosunu öğret. Sana ihtiyacım var. Lütfen. Eski bir dost. Bunu söylediğinde ne anlama gelir?
Kesenin ağzını açtın anlamına gelir bebeğim.
Açık çek.
Seni seviyorumdan sonra en çok sevdiğim iki ardışık kelime. Okey. Seni hızlandırılmış konsomasyon kursuna alıyorum. Kan, ter ve gözyaşı bir de iyi paraya mal olacak. Ama var ya, 48 saatin sonunda dünyanın bütün pavyonlarında çalışabilecek seviyeye geleceksin.
Sağ ol. Hep bunun hayalini kurmuştum. <laughs>
Çekirge, pavyondasın. İçerisi hırbosu, beyefendisi, muhtelif kültürel yelpazede testosteron dolu. Aksesuarlar neler?
Çıngıraklı pareo, bilezik, kolye.
Puh senin suratına! Bu meslekte aksesuarlar, dudaklar, göğüsler, kalçalardır. Altını çiz onların. Daha kalın. Boltu yap. Şimdi tüm esneyi roman fontuna çevirip İtalya'ya dönder. <laughs> Yok kız şaka şaka, fena değilsin. Zaten okulda da ibişliğine bakmadan fingirdektin, şaşırmadım. Çekirge, oryantele gir göreceğim.
Vasat. Herkes kalçasını sallar, bölgesel genlerde mevcut. Mühim olan orijinalliktir. Cindy Crawford'u bir numara yapan şurasındaki bendi. Özgün ve seni yansıtan figürleri bulacaksın. Misal, patenti kendimin olan su içerken rahatsız edilen flamingo hareketi.
Ay Zerrin. Bu daha çok geviş getirirken gıdıklanan su aygırı gibi geldi bana.
O zaman git su ürünleri mezunu bir konsomatris arkadaş bul, daha doğrusunu öğrensin. Çık lan dışarı.
Hayır Zerrin lütfen. Ya şaka yapayım eğlenelim dedim.
Konsomatrisliğin şakası olmaz kızım. En küçük hatanda ne olur biliyor musun?
Hiçbir pavyonda iyi bir iş bulamazsın.
Bacağına sıkarlar. Aynı lokelde hayat boyu topal tuvaletçi olursun. Dizi piyasasının kum havuzu değil lan burası. Beyoğlu'nun arka sokakları.
Ama özür dilerim. Özür dilerim. Saygı duyarım.
Flamingo'da da özür dile.
Çok hata ettim. Su içen flamingoya yılan bile dokunmazmış.
Eyvallah.
Ne oluyor be?
Vazife başında içki içilmez.
Ya pavyon burası, dalga mı geçiyorsun?
Eğlenmeye gelmedin kızım, içkini evinde iç. Sen bu gürültülü ve loş ortamda yüzüne bıyık gibi sabit bir sırıtma yerleştirip şampanyanın içiliş hızını, garsonu, diğer masalardan seni kesen potansiyel öküzleri ve kavga çıkmak üzere ise kaçacağın en yakın exit'i aynı anda kullanmak zorundasın.
Anladım. Full konsantrasyon, tempo, soğukkanlılık. Fırtınalı ve sisli havada tek motorla uçan savaş pilotu gibi.
Kız, seni öyle deyince bizim kököz meslek kulağıma bir havalı geldi ki. İstedim gideyim üniversiteye kürsüsünü kurayım. Sonra da kürsüye çıkıp su içerken rahatsız edilen flamingo yapayım.
Sen yılık yılık gülerken ne oldu? Çaprazda cüzdanda euroları taşıyan beyefendi müşteriyi elin Rus'u kaptı, odaklansana.
Pardon ya, fark etmedim. Hangi müşteri?
Kız, iyi ki okuyup meslek edinmişsin. Buralara düşeydin direkt tuvaletten başlar oradan emekli olurdun.
Ama öyle deme, öğreniyorum. Bak, duruşum bile değişti. Çok faydalı oluyor Zerrin bacım. Yani nasılsın? Anagiller, babagiller, çalacacangiller nasıllar? <laughs> İçimdeki hafif meşrep konsumatrisi çıkarıyoruz.
Dışındaki ağır antibiyotik entelini nasıl geri sokacağız? Düşürme suratını, bıyık gülümseme. Masadaki müşterinin moduna ve sahnedeki şarkıya göre kah oynayacaksın, kah güleceksin, kah ağlayacaksın. İçmeyeceksin, içireceksin, yemeyeceksin, yedireceksin, soyunmayacaksın, soyup soğana çevireceksin. Olay bu.
Tamam.
1, 2, 3, gir muhabbete.
Nasılsın kocacığım, eğleniyor musun?
Dokuna dokuna konuş.
Ben bugün çok depresifim ya. Dertliyim. Bir içki mi içsem ki acaba?
Bana ne lan senin derdinden? Hop, beni kaybettin.
Niye ki?
Konu sen değilsin, benim. Yani müşteri. Olmadık yerden gir, ona odaklan, dikkatini çek. Ha, kız Açılay, senin ayaklar ne güzel be.
Aa, <laughs> sağ ol. Ay nasıl fark ettin ya, kapalı ayakkabı.
Ya çok acayip anlatacağım sana. Dur bir içki alalım. Tak bendesin gördün. Ağzımın içine düşüyor. Niye? Kendim değil, senin hakkında konuşuyorum.
Ha tamam. Muhabbetin dışında şarkı da söyleyebilirim adıma. Çünkü yıllarca şan eğitimi aldım.
Harika. Zaten bütün konsomatrisler eğitimli sopranodur. Kızım bırak ya. Bu meslek gırtlakla değil, başka yerle yapılır.
Yani seviyeyi böyle belli bir yerde tutarsak.
Ha, akılla yapılır. Oo, senin aklın hep müstehcenlikte olacaksa. Çekirge.
Hı.
Dansın ve muhabbetin bence bir kıvama geldi. Ver son oryoyu. Tüh. Pavyon karşısı müşteriye bir sayfa acılarını anlatıyor. Adam da mal gibi bakıyor. Bu ne ya? Buraya atalım. Bu laflar saçma. Burayı kısaltırız. Burayı montajda çözeriz. Lan! Kız. Çok kaptırdım değil mi?
Esra, akşam Mirsat Bey vereceğim adrese getirsene. Hoca ona zahmet, bana eziyet buyursun. Filminin konsomatrisini icabında kendi doğal ortamında görsün, şaşı baksın, şaşırsın canım. <laughs> Hoş geldin kocacığım. Nasılsın, iyisin? Öğrengiler, babangiler, kardeşingiler nasıllar?
İyiler iyiler, sağ ol.
Gel otur. Kız! Hele dur ben sana bir bakayım. Ben kurban olurum senin gözlerine. O siyahlıklarda kaybolurum.
Güzel.
Ne güldün çapkın? Var ya, benim elimden kimler geldi geçti biliyor musun? Biz bu herifle var ya, aynı mahallede büyüdük. Babası alkolik, hasta bir adam. Bu da annesiyle yoksul, perişan.
Lan sen bir kere benim popoma değil suratıma baksaydın anlardın Hanya'yı Konya'yı. Bu kızın ekmeğiyle oynayamazsın anlıyor musun?
Ne yaptık ki kızım?
Herifi tehdit mi ettin? Köfte gibi kızar, biber gibi patla. Hani koruyordun bizi? Bizi sende kim korusun lan?
Hocam ben devam ediyorum. Alo!
Pardon, bir saniye.
Ne duruyorsun başımda akbaba gibi hala? Bir gitme.
Yok ya, adamı takip etmişsin. Şiş kebap yapacakmışsın öyle demiş. <laughs> La bir yırtamadık şuralardan ha. Tam yırtacağız gibi oluyor. Senin gibi biz zerzevatı ayağımızdan aşağı çekiyor. Kolay mı kazanıyoruz ekmeğimizi oğlum? Ben 2 gündür nasıl bir manyak karıyla uğraşarak 3 kuruş para... Hoş geldiniz bebeğim. Ay yakışıklı yönetmen var ya, senin sakalını bıyığını kolye yapıp gerdanıma takarım kız.
Hocam ben devam ediyorum çünkü tiradımı bitirmemiştim.
Bir duralım. Pardon. 5 dakika bizimle otursanıza.
Açılay başka bir oyuncuya gitmedi rol. Hoca gerçek pavyon kadını kullanmaya karar vermiş.
Herhangi bir pavyon kadın değil Esra. Zerrin. Eterin belini kıvıran Zerrin. Hayatımın filmindeki başrolü Zerrin oynayacak. Aa!
Ne yıkıyorsun lan yine ortalığı edepsiz?
Konuşma benimle Zerrin. Git ortaokuldan beri beklediğin zaferini kutla. Her şeyi planladığını biliyorum. Hadi oyna sıkıyorsa. Şimdi sen mi kazandın? Ha? Yo.
Yo, oynamayacağım ki filmde. Manyağa bak.
Ne? Niye?
Kabul etmedim. Olur mu kız öyle şey? Günah. O kadar emek verdim. Yok dedim adama. İşim gücüm var zaten. Meşgulüm ben ya.
Gerçekten.
Vallahi elimden geleni yaparım gülüm. Dükkan senin. Beni hamur gibi yoğur.
Yalnız bu bir festival filmi. 3 ay Anadolu'dayız. Gece gündüz yok. Para veremem. Sert bir yönetmenim. Bağırır çağırırım. Film vizyona belki girer, belki girmez. Girse de 10.000 kişi falan seyreder. Ama ödül alabiliriz belki.
Bu ödüllerin altın, gümüş veyahut değerli bir metalden yapılma ihtimali... Hani satsak bir likiditesi bir şey var mıdır?
Yok. Evet. Yarın provayla başlayalım mı?
Gerizekalı mıyım lan ben? Dünyada böyle iş mi olur? Git ananı oynat, deli mi ne? Ay ya ben bizim meslek tapon sanıyordum. Bu oyunculuk harbiden <laughs> gibiymiş kız. Dayanamadım. Sana kıyamadım. Adil gelmedi.
Biliyorum. Biliyorum çünkü arkadaşımı biliyorum.
Arkadaşlık öldü sanıyorum ama meğer Hortla hala bizimle berabermiş kız. Açılay.
Zerrin. <laughs> Zerrin. Para vermiyor diye yapmadın değil mi?
He.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.